Ne biriktirmişim onu. Mutluymuş adam.
Za. Aa!
Şey lazım bana. Bana şey lazım.
Şey mi lazım?
Odun.
Yok mu abi şey?
Ne yiyorsun aga?
Öyle atıştırmalık.
Uf, beni ye.
Hayır.
Tamam.
Ben lezbiyenim. Et yemem.
Ya Yiğit bana aglet lazım ya.
Aa, şundan mı lazım sana? Aa.
Evet ondan lazım bana Yiğit.
Bana ne?
Dart trap yapılıyor mu ya?
Ben Emerald buldum. Emerald'la ne yapabilirim? Nereme sok?
Ee, para yapabilirsin.
Köylülerle takas yaparız.
Ay.
Abo.
<laughs>
Ben webcam almayı düşünüyorum ya. Ama insanlara yüzümü göstermek de istemiyorum.
İnsanlar senin çirkin yüzünü görüp ne yapacak?
İşte ben de öyle düşündüm.
Yok hayır.
Ben de öyle düşündüm.
Bunu video koymayan gay.
N F S Underground tezi vardı amına koyayım.
Kanka sizin görmediğiniz o kadar çok şey var. Benim kanalım iki bin on dörtte kurulmuş. iki bin on beşte mi iki bin on dörtte mi kurulmuş? Ve böyle otuz kırk video var. En az gizli. Terraria videoları, benim küçük çocuk sesim var. Sadece Bahar'la beraber izledik onları falan. Bayağı cringe'ti ya. Çok kötü videolar.
O simp abi bu arada.
Bahar istedi oğlum izlemek.
İşte buna. Tam ben de istiyorum. Ben de izle.
Olmaz. Ha.
Yiğit Gang. Yiğit Gang. Yiğit Gang. Yiğit Gang.
Hayır, lava düştüm.
Yiğit Gang.
Allah kahretsin.
Hadi, hadi kapat. Tamam hadi çabuk ol.
İstersen parti yaparsın, istersen bal kabağı kesersin, istersen ağaç kesersin.
Hadi görüşürüz. Osurmak istiyorum.
O yapabilirsin bu arada.
Yapabiliyorsun bu arada, evet. Osurma item'i var.
Terraria'da osurabiliyor muyuz?
Evet, osurabiliyorsun.
Evet abi, item var.
Osurma item var.
Ve yani os evet, ciddiyim, osurma item'i var. Seni yerden zıplatıyor.
Osuruk torbası, osuruk torbası item var ve double jump yapılıyor osuruk torbası item'ıyla.
Double jump atıyorsun osurarak.
Oha. Torbaya mı osuruyoruz?
Ya.
Sonra Recep kokluyor mu o torbaları?
Allah.
Kavanozun içine osuruyorsun kanka.
<laughs> Kapatıyorum.
<laughs> Sonra kavanoza double jump atıyorsun.
Agalarla toplantı.
Sonra Recep beş yıl sonra kavanoz açıp kokluyor. Nerede ve nasıl osurulduğunu söylüyor.
Flash boy.